Evet. I, O, P, T, Y harfleri 0'dan 9'a kadar olan rakamların elemanı. Yani bunlar birer rakam. Top kare eşittir i top ise y eksi i kaçtır? 2004 yılında çıkmış. Yine sayı basamakları ile ilgili bir temel kavramlar sorusu. Buradaki topun 3 basamaklı, i topun ise 6 basamaklı bir sayı olduğunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Yani bunu şöyle yazabiliriz. Top kare, top çarpı top diye iki tane 3 basamaklı sayının çarpımı. İ top ise sonundaki topunu ayıracak olursam sonunda 3 tane 0 artı top 3 basamaklı sayısı şeklinde çözümlemeyle ayırabilirim. Bu topu diğer topların yanına gönderecek olursak top çarpı top eksi top, bunlar 3 basamaklı sayı gene. Sonunda 3 tane 0 olduğu için bu da 1000 çarpı i'yi 3 basamaklı sayısı. Buradaki i'yi de 3 basamaklı bir sayı. Buna da dikkat edelim. Burası çarpma 1000 çarpı. Burayı top parantezine alacak olursak top çarpı toptan bir tane top giderse bir top kalır. Topun tamamı giderse yerine 1 kalır. Burası da 1000 çarpı i'yi 3 basamaklı sayısı. Şimdi burada dikkatimizi çeken şey top çarpı top eksi 1. Bunlar ardışık sayılar. Bunlar ardışık sayılar olduğu için bunlardan birisi çiftse diğeri tek, birisi tekse diğeri çift olmak zorunda. Yani 1000 çarpı i sayısını öyle bir ayıracağım ki çarpanlarına bir çift bir de tek ardışık çarpanı olacak. O zaman önce şu 1000 sayısını parçalayalım. 1000 sayısı 10 üzeri 3, o da 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 3 şeklinde. O zaman bu çarpanlardan birisi tek olacaksa bu 5 üzeri 3'ü mutlaka içinde barındırmalı. Diğer çarpan da çift olacaksa onun içerisinde de mutlaka 2 üzeri 3 barınmalı diye düşünebiliriz. O zaman alabileceğim en küçük tek sayı 5 üzeri 3 yani 125 olabilir. 1000 çarpı i sayısını çarpanlarına ayırdığımda. Ama 125 olabileceği gibi içinde 125 olan başka bir tek sayı da olabilir. Mesela 125'in 3 katı olan 375. 5 katı olan 625. İşte 7 katı olan 875. Bu sayılar içinde 125 yani 5 üzeri 3 barındıran tek sayılar. Peki bu tek sayıyla çift sayı ardışık olacağı için eğer benim tek çarpanım 125 ise o zaman çift olan çarpanım ya 126 olmak zorunda ya da 124 olmak zorunda. Ardışıklar çünkü. Ve 2 üzeri 3'ü barındırması gerektiği için 8'e bölünmeli.
126 sayısı 8'e bölünmüyor. 124 sayısı da 8'e bölünmüyor. O zaman bu çarpanlarından birini 125 alamıyoruz. Bu elendi. Peki 375 sayısının ardışık çarpanlarına bakalım. 376, 374. 374 8'e bölünmüyor. İçinde 8 yok. Fakat 376 sayısı 8'e bölünüyor. O zaman ben topu 376 alırsam top eksi 1 375 olur. Bu ikisinin çarpımı 41.000 olur. O zaman buradaki i'yi y'si 4, i'si 1 olduğundan 4 eksi 1'den cevap 3 olarak bulunur. Doğru cevap C seçeneğidir. Bundan sonra soruya devam etmek istiyorum. Diğerlerini çünkü kontrol etmedim. Mesela 625'in komşularına bakalım. 626 var. 624 var. <clears throat> 626 8'e bölünmüyor. Ama 624 8'e bölünüyor. O zaman demek ki ben bunu 625 çarpı 624 olarak da yazabilirdim. Eğer böyle yazsaydım o zaman sonucu 390.000 bulacaktım. Bu i kuralına uymuyor. Yani 3 0. Bu iki rakamın birbiriyle aynı olması lazım. İ olabilmesi için. İ formunda yazılabilmesi için. Dolayısıyla bu da oradan elendi. 875'e bakalım. 875'in komşuları 876 ve 874. 876 da 8'e bölünemez. 874 de 8'e bölünemez. Bu da elendi. Dolayısıyla sadece tek bir cevap kalıyor. Y ve I için C seçeneği. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.